Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzun amacı kahve makinamızda fincanımız tam dolmuyor ise ne yapabiliriz ona bakacağız. İlk etapta e, bakın cezvemiz boş. Tek kişilik düğmeye bastım. Gördüğünüz gibi su alma işlemi bitti. Kahveyi pişirdiğini varsayıyorum. Stop ettirdim. Sonrasında bakın fincana koyduğumda bakın gördünüz mü? Dudak payı diye kastettiğimiz şey bakın çok fazla. Fincanımız tam dolmadı. Bunun için ne yapabiliriz? Su tankını açalım. Su tankımıza koydum. Daha sonra cezveyi yerine koydum. Arkadaşlar bakın bir numaralı tuş, yani tek kişilik kahve tuşuna basıyorum. Elim parmağım basılı. Daha sonra su almaya başladığında ikili düğmeye bastığımda bakın bir dit sesi duydunuz. Bakın normalden çok daha fazla su alacaktır. Bu e, cihazın pompaların serum yardımıyla su basmasını sağladığı için o serumlarda bildiğiniz bu su terazilerinde ortasında hani böyle bir hava kabarcığı olur. Hava yaptığı için cezveniz, şey, fincanınız tam dolmuyordur. Bakın tekrarladım. Su alıyor. Bakın kendisi bıraktı gördüğünüz gibi. Bakın. Tekrar boşalttım. Bakın aynı işlemi üçüncü kere tekrarlıyorum. Su almaya başladı. Elim bir nolda basılı. İkiliye bastım. Tekrar bakın suyumu su tankına boşalttım. Şimdi bakın tek kişilik düğmeye basıyorum. Bastım. Su alma işlemi bitti. Daha sonra yine kapattım. Bakın. Fincanımız yan tarafta. Demin dolmayan fincanımız için. Bakın. Kahve ve şekerle birlikte tam anlamıyla dolacaktır. Teşekkür ediyorum. Ee, kanala da abone olursanız bu tip yararlı videolar, bildirimleri de açarsanız bunlarla alakalı en azından yardımcı olacaktır size. Teşekkür ediyorum.